Evinin bahçesinde oynadığı sırada ormanlık alandan yükselen dumanı gören 9 yaşındaki Poyraz Emir durumu hemen ailesine söyledi. Ailenin ihbarı üzerine ekipler hızla harekete geçti. Yangın büyümeden söndürüldü.
Yangın falan çıktı herhalde lan.
Küçük çocuğun dikkati ormanlık alanın küle dönmesini önledi. Alevler yayılmadan söndürüldü.
İlk sen mi gördün yangını? Ne yaptın görünce?
Babama söyledim, anneme söyledim.
9 yaşındaki Poyraz Emir yaklaşık bir ay önce Çankırı'nın Yapraklı ilçesine bağlı İkizören köyündeki yayla evlerinin bahçesinde oturuyordu. Bu sırada ormanlık alandan yükselen dumanları fark etti, hemen eve koştu, durumu ailesine bildirdi.
İsmail muhtar arasana. Muhtar ara.
Ailesinin ihbarı üzerine itfaiye ekipleri olay yerine kısa sürede ulaştı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of.
Yangın büyümeden söndürüldü. Küçük çocuğun örnek hareketi sonrası Çankırı Valisi Mustafa Fırat Taşolar sosyal medya hesabından Poyraz Emir'e teşekkür ettiği anları paylaştı.
Aferin benim oğluma. Senin sayende büyük bir sıkıntıdan kurtulmuş olduk.
Öte yandan Tarım ve Orman Bakanlığı verilerine göre bu yıl yurt genelinde 5000'den fazla orman yangını çıktı. Orman Genel Müdürlüğü yangınların %90'ının insan kaynaklı nedenlerle başladığını bildirdi. 2024 yılında yurt genelindeki yangınlarda 27.485 hektar ormanlık alan yandı. 2012 ila 2023 aralığında ise Türkiye genelinde çıkan yangınlarda toplam 255 bin hektar alan zarar gördü.
Mimar Sinan'ın